Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda tezlerinizde, makalenizde başlık numaralandırma nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar başlık numaralandırma kısmını bir nokta boşluk bırakarak yapabilirsiniz ya da yukarıdaki e, tıkladığım kısımdan da başlık numaralandırmasını otomatik olarak yapabilirsiniz. Buradan işte bir, iki, üç, dört gibi yapabilir ya da öncekinden devam et gibi seçeneklerden de yazabilirsiniz. Mesela üç nokta yapıp burayı otomatik yapabilir ya da biçim boyacısını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Önceden yaptığımız kısma basıp biçim boyacısına tıklayıp daha sonra bunun üzerine tek basmanız otomatik olarak o kısmın e, numaralandırmasını sağlayacaktır. İşte ya da üç nokta bir nokta boş nokta koyup boşluk bırakırsanız da arkadaşlar otomatik olarak başlık numaralandırması gelecektir arkadaşlar. Biçim boyacısı oldukça kullanışlı bir yöntem arkadaşlar. Sadece o işaretiniz üstteki kopyalanacak kısımda olmasına dikkat edin. Daha sonra biçim boyasına basın ve değiştireceğiniz kısma gelin. Tek tıklamanız yeterli, otomatik olarak düzeltecektir. Hiç uğraşmayın. Bu kısımdan da arkadaşlar işte A B C bir iki üç gibi seçeneklerle de düzeltmeler yapabilirsiniz. Başlık numaralandırmanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buna bastık, bir oldu. Buradan mesela değişiklikler de yapabilirsiniz. Mesela altlardan ikinci, üçüncü, dördüncü düzen şeklinde de değişiklikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.